Merhaba arkadaşlar, ben Onur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapacağız derseniz, biliyorsunuz ki araba kazalarının ilk videosunu çekmiştim arkadaşlar sizlerle birlikte. Bunu izlemediyseniz de bitiş ekranlarında sağda solda bir yerlerde olacak arkadaş. Adamı hasta etmeyin bak, Franklin yoksa çeker yumruğu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün yanımda görmüş olduğunuz gibi kamyon var. Bundan önce Franklin'in arabasıyla test etmiştik ve o arabalarla arabaları çarpıştırmıştık. Şimdi kamyon var ve bakalım kamyon ne olacak arkadaşlar. Ben de sizler gibi ilk defa deniyor olacağım. Hadi çalıştır be kardeşim, sen eski hırsızsın. Kapat kapını. Heh, tamam. Eski hırsızsın derken bu adam zaten hep hırsızdı değil mi? Franklin'in zaten olayı bu yani. Evet arkadaşlar, bakalım ne olacak, göreceğiz hep beraber. Ben de sizler gibi merak ediyorum. Aha, oha, yu, e, ü. Bu kocaman bir şey. Bir şey söyleyeceğim ama bu ağır olabilir. Biraz daha ağır olabilir arkadaşlar. Ağır olabilir. Biliyorsunuz ki geçen de tır videosu çekmiştik. Yani tırla önüne gelene çarparsak ne olur? O da araç taşıyan bir tırdı. O videoyu da yine bitiş ekranına koyarım arkadaşlar. Videonun sonunda onları görebilirsiniz. Şimdi ufak tefek bir çarpışma yapalım. Bakalım. Yani fena değil ama adam gitti. Adam sizlere ömür. Adam gitti arkadaşlar. Yeşil arabadaki adam cenaze arabası gibi arabası var zaten. Ne olduğu belirsiz. Evet. Şu anda millet bakıyor bu ne yapıyor diye. Aha otobüs. Allah, küçücük araba lan, uçarsın lan. Uçtun. Uçtun bile. Uçtun bile. Otobüs. Otobüs. Sana vursam bir şey olmaz. Şöyle yandan vurayım mı? Yani yok, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Aha hareket yaptı bana. Aha orada orta parmak çıkarttı bana, hareket yaptı arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bakalım ne olacak. Nereye doğru gidelim ya? Şöyle aslında sahil tarafına gitmek daha mantıklı ama neyse. Haydi bakayım, çık önümden. Arkadaş çarptığımız geberiyor direkt. Bak yine dat korna çalıyor. Ya vurduğumuz ölüyor ya. Ben anlamadım bu işten bir şey. Neyse devam edelim. Tabela mabela dinlemeyiz. Bizim arabanın önü ne alemde? Vallahi bizim araba sağlam çıktı. Hiçbir şey olduğu yok. Çık lan, taksiye vuracağım. Taksiye şöyle vursak nasıl olur? Abi vurduğumuz gidiyor. Çok enteresan. Taksi de gitti. Tabela mabela biz dinlemeyiz hemşerim. Kırmızı ışıkta duruyorlar. Attık ikiye. Attık üçüncü vitese. Ve ooo, bayağı uçtu. Bayağı uçtu. Bayağı bayağı uçtu. Arabayı mı terk etti? Yo. Araba yan yattı. Araba yan yattı gitti. Oğlum aklını alırım lan senin. Sen hayırdır lan? Ha? Bana mı hareket yapıyorsun lan? Ya inatlaşalım gel. Gel inatlaşalım gel. Ne oldu? Eline ne geçti? Ha? Ha öyle arabayı bırakır kaçar gidersin işte. Öyle popona baka baka gidersin. Bu kadar basit. Evet dönüyoruz arkadaşlar buradan. Şimdi yayalara vurmayalım. Yayalara vurunca bu arada bir ek bilgi olsun size. Yayaya ezerseniz polis geliyor ama arabaları istediğiniz kadar vurun. Polis hiçbir şey yapmıyor. Çok acayip bir şey. Aha iki dev kapışır mı? İki dev vurur mu?
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Ne var lan? Oğlum alt tarafı kaza yaptık lan. Bak mal. Al geber. Al ezeyim seni. Al. Oh oh. Hah, gördün mü? Polis amca geliyor, polis amca. Kaç kaç kaç. Polis amca geliyor, kaç. Polis amca ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Evet devam edelim. Bas gaza bebeğim, bas gaza. Tabii yavaş gidiyor arkadaşlar. Kamyon olduğu için biliyorsunuz ki kamyonlar yavaş arkadaşlar maalesef. Kaç lan vuracağım yoksa. Allah bir de yokuş geldi. Şimdi hiç gitmez bu. Ama hızımızı aldık. Hızımızı aldık. Hızımızı aldık. Şu yokuş aşağı biri denk gelir mi? Geldi. Bak şu arabayı gözüme kestirdim. Bak. Bak. Oo. Bayağı gitti. Bayağı gitti arkadaşlar. Uçurduk resmen yani. Gel lan buraya küçük. Heh, hadi bakayım. Hadi bakayım. Yolumdan çık. Hızımızı alıyoruz. Bakalım kime vuracağız. Kime kısmet? Şu küçük araba geliyor. Dur bakayım bunlar ışıkta mı bekliyor? Işıkta bekliyor. Bak. Bak bak bak. Jipe bak bak. Hop. Of. Zincirleme yaptırdım onlara. Vurdum direkt mefta aldı zaten. Direkt gitti. Vurdum mefta aldı. Çık önümden. Çık önümden. Önümden çık arkadaşım. Bak inatlaşıyorsun. Ben geçmeden sen geçemezsin. Neyini inadına yapıyorsun? Ne bu panik ya? Ne bu öfke ya? Alt tarafı araba deniyoruz ya. Ama var ya bunlar biraz daha hızlı arabalarla daha çok güzel olur arkadaşlar gerçekten. Yani küçük arabalarla kaza yapılır bence. Çünkü uçuyorlar gerçekten. Yani birbirlerine vurdukları zaman da uçuyorlar. Bakalım şöyle bir göbekten girsek. Allah gitti, tost oldu. Adamcağız tost oldu. Adamcağız. İkimizin arasında kaldı. Senin suçun, benim suçum değil. Big General senin suçun, benim suçum değil. Evet. Bunu beğenmedim arkadaşlar. Hızlı bir arabayla çarpışmaya devam edeceğiz. Evet bakalım şöyle bir. Bu hızlı mıdır? Değildir. Bu hızlı mıdır? Değildir. Külüstür bunlar. Bunlar külüstür. Otobüs çok güzelmiş lan. Al sana bir sana vurayım böyle bir. Heh. Bir korku vereyim. Hadi git şimdi. Hadi git lan. Heh. Bakalım şöyle bir. Recep İvedik modunu açtık. GTA'da geziyoruz abi. Hayvan gibi geziyoruz. Hayvan gibi hareket. Bu ne jip? Vallahi jip fena olmazdı da. Oğlum hepiniz mi fakirsiniz lan? Allah. Aha, aha buldum arabamı. Arabamı buldum bak. Bu fena kaçar. Bu çok güzel kaçar arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Özür dilerim arabanı çaldığım için ama bunu yapmak zorundayım. Çünkü neden? Neden diyeceksin. Niye diye sor. Sor. Sormadan kaçıyorsun. Çarpışma testi yapıyoruz. Çarpışma testi. Oy ne güzel yanlıyor. Aman tanrım ne güzel yanlıyor. Kaç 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 kaç. Dur lan böyle olmaz. Heh, şuraya geçmem lazım.
Şuraya geçmem lazım. Abi araba Audi'ye benziyor. Audi'nin bir modeli bu. R8 mi oluyor? Ne oluyor? Vallahi süper hızlı ama. Süper hızlı araba. Bak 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 nasıl yanlıyor gidiyor arkadaşlar bak. Yanlamaya bak. Haydi bakalım. Oo. Adam arabadan uçtu lan. Yo, motorcu uçtu. Motorcu uçtu. Motorcu uçtu. Şöyle yandan yandan gidelim bak. Çaktırmadan bak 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 şimdi bak.
Man, you got off lucky.
Evet, Jeep olduğu için arkadaşlar fazla bir etki olmadı. Motorcuya vuralım.
Look out the way.
Motorcu özür dilerim. Motorcu hala yaşıyor mu lan? Aa, motorcu hala yaşıyor. İlginç. Çarpışan araba oynayalım. Gel. Tamam bip bip de kardeşim, biz de video çekiyoruz ya. Allah Allah. Bip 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 bip. Tamam bip bip. Anladık, al. Al sana bip bip. Şurada bir şey gözüme kestirirsen vuracağım. Abi buna vurursak ölürüz. Vurmamamız lazım. Aha.
That's dumb luck right there.
Allah. Allah işte bu. Takla attık. Takla attık. O da gitti bak, o da gitti. O gitti. O öldü arkadaş. Büyük ihtimal öldü bakayım. Yaşıyor mu? Yazık. Gitti. Gitti kadıncağız. Bu da güzelmiş lan. Vallahi güzel araba. Dur bakayım. Biraz da onu deneyelim. Biraz da buna bakalım. Bunun tadına bakalım değil mi arkadaşlar? Bu ne lan böyle Ferrari'ye benziyor. Bayağı güzel ha, kırmızı. Vallahi şekil araba.
It don't look like you need this, dog.
Tamam sen öldün geberdin zaten. Çık. Biraz da senin arabana bakalım. Hoppa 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 hoppa. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle gideceğiz böyle yan yoldan. Bir anda dalacağız. Bak hızımızı alıyoruz. Aldık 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 aldık. İyice aldık. Oy.
Ooh, too close.
Of. Gitti adam. Gitti adam. Aha o ne? Oha o ne? Abi bu araba manyak güzel. Bakayım bir. Abi efsane bir araba bulduk. Vallahi efsane bir araba bulduk. Neymiş lan bu? Bu BMW i8 mi? Yoksa başka bir şey mi? Bir garip bir araba arkadaşlar.
Don't become no murder case now, nigga.
Neymiş lan böyle?
This ain't right.
Zentorno mu? Zentorno mu vardı ya bir tane, ona benziyor. Hemen de kaçtı hemen. Hemen de kaçar. Bu zenginler böyle canım daha değerli diyor. Giderim bir tane de araba alırım ne olacak diyor. Bu manyakla uğraşılmaz diyor bak. Abi güzel araba. Araba bayağı güzel. GTA'nın en hızlı arabası olabilir mi acaba? Bakayım şöyle bir. Oley. Vallahi çok güzel araba arkadaşlar. Bayağı beğendim yani. Neyse dur bakalım. Birazcık hız yaptıktan sonra karşı şeride gireceğim bir yerden ama nereden? Şuradan gireyim mi? Hadi girelim. Abi sonuçta Allah. Oo, of.
Of. Franklin bile uçtuysa nasıl bir kaza? Gerisini siz düşünün yani. Bu ne lan tipi lan? Tipi bu ne lan? Bizim tofaşlara benziyor. Lan git yoluna bak. Adam gibi araba verin bana. Adam gibi araba. Adam gibi araba bu.
Hey, don't make me commit a 187, homie.
Hadi git. Ödünç aldım, ödünç. Lan oğlum senin araban ne yapayım ben? Demin ben nerelere biniyordum. Maksat kaza yapmak. Maksat video içeriği çıkması. Doğru mu arkadaşlar? Yani video çekiyoruz alt tarafı. Haydi bakalım şu motorcuya girmemiz yok mu? Motorcu.
You gotta watch out, fool.
Of. Of. Bak normalde bu kazada yaşam şansı yok onun. Bakayım. Yani normal. Normal çünkü baya kötü vurduk arkadaşlar. Herif bir de yavaştı yani. O kadar da hızlı değildi ama biz hızlıydık. O yüzden yaşam şansı tabii kalmıyor. Mesela makas. Oğlum ne güzel makas atılıyormuş lan bununla. Oy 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 yerim seni ben. Müthiş bir arabasın sen ya. Oo. Oh, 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 oh. Oh, yol ver. Yol ver bana, yol ver. Hangi şanslıya vurayım? Allah. Of.
Bitch ass bullshit.
Of. Adam gitti. Adam gitti. Adam gitti arkadaş. Tamam sakin olun. Ben buradan vuracağım size çaktırmadan. Geliyorum. Oley.
Man, you got off lucky, homie.
Şöyle darbe alışlarını da göstereyim size bu arada. Nasıl darbe alıyor bir araba. Abi inanılmaz ya. Feci darbe alıyor arkadaşlar. Dön bakalım. Dön bakalım. Koş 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 koş. Allah bu ne? Abo. Muazzam, muntazam ötesi bir araba bulduk. Arkadaşlar onu kaçırmamam lazım. Çok hızlı. Bayağı iyiydi. Motora bakayım. Motor da fena değil de. Şunu hemen alıyoruz şimdi. Gel bakayım sen böyle. Gel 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 gel. Bu polis ne iş? Polis ne ayak lan burada? Otoyolu mu gözlüyor? Ne yapıyor? Ha. Gel gel gel. Polisten kaçalım gel. Bir polis bir gitsin ondan sonra. Ne lan? Buraya mı gidiyorsun? Tamam ben de buraya gidiyorum. Gel. Gel abi gel. Aha üstü açık. O ne lan? Abi ne arabalar var be. Şuna bak. Muazzam. Tamam çaktırma polis görmesin. Kanka görüşürüz. Kankam. Vazgeç. Vazgeç ya. Hadi görüşürüz. Hadi dikkat et. Hadi Allah'a emanet. Hadi bakayım işimizi görelim. Vereceğim sonra sana arabayı. Ne yapayım senin arabanı benden? Oyundaki bütün arabalar benim zaten. Bak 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 bak. Ateş atıyor. Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak. Baba baba of. Yavaş lan hayvan. Aa, adi herif. Şimdi ters neresi? Şu taraf mı ters? Bu taraf ters. Bak şimdi bak.
Oh, too close.
Allah.
Wow! Of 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 of. Tamam, bir dakika, bana bir yol verin. Bana bir yol verin. Ben tekrar size vuracağım nasıl olsa. Kaçıl önümden. Kaçıl önümden. Allah, Franklin tarafına vurduk. Lan gelme lan az salak. Beni dövmeye gelirken kendi arabaya çarptı gerizekalı. Evet. Evet. Hızımızı alıyoruz. Gidiyoruz. Abi bu araba çok çok iyi hızlanıyor yalnız ya. Bayağı iyi arkadaşlar. Bak. Uf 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 uf. Abi var ya, inanılmazdı ya. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Evet şimdi bak. Gitti. O da gitti. Bidi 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 bidi. Oy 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 oy. Ters takla. Ay ters takla. Sinirlendin mi? Sinirlendin mi? Lan sen sinirlensen ne yazar? Gel kapışak gel. Gel kapışak. Çarpa çarpa öldürürüm lan seni. Çarpa çarpa gebertirim. Bak sinirlendi bak. Erkeğe bak bak. Hadi bu kadar mı basıyorsun? He bu kadar mıydı? Al bakayım sana makas. Oley. Ya bunlar da var ya, araba sürüyor ya, yani gerçekten araba sürüyorum diye geçiniyorlar ya. Ama bu iki şeride düştü, kötü oldu. Nasıl makas atacağım ben size? Şöyle şunun dibine yapışsak, şöyle ortadan geçsek. İşte bu. Sağa. En sağdan. Şimdi en sola çok güzel attık be. Şu kamyona vursam ben giderim. Böyle güzel. Şimdi karşı şeride girmeye yol arıyorum. Girmek istiyorum daha doğrusu. Hop çok tehlikeli, çok tehlikeli. Şuraya girip burada vurmam yok mu? Oo. Baya kötü vurduk. Sen hala yaşıyor musun? Aha, şaka yapıyorsun. Bu adamın arabası çelik mi ya? Arkadaşlar bu araba çok sağlamış. Bak dayanıklılık olarak şunun arabası neyse bu. Baksana abi şuna. Vallahi tipi Volkswagen'e de benziyor bilmiyorum ama. Passat masat mı yapmaya çalıştılar? Ne yaptılarsa. Yani gerçekten inanılmaz dayanıklı çıktı ya herifin arabası. Hadi gidelim. Şuna mı vursak? Oo, gitti. Gitti. Bu sefer gitti. Ne oluyor lan? Panik yapmayın lan. Sakin olun lan. Bana yol verin yeter. Gerisi önemli değil. Aha araba gitmiyor. Allah. Bak deminki araba işte. Bu çok sağlam bir araba ya. Mercedes mi? Neymiş bu araba? Araba artık benim teker dönmüyor. Benim tipe bak. Benim tipe bak. Ne biçim darbe almış görüyor musunuz? Bu da Lamborghini'ye benziyor. Ferrari Lamborghini karışımı bir şeye benziyor ama tam çözemedim. Ben de çözemedim. Hazır mıyız? Artık final vuruşunu yapmaya geldik. Zamanı geldi arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman son 2, 3, şuna vuracağım. Göbekten arkadaşı gitti. Kendi gitti mi?
İnanamıyor şu an. İnanamıyor şu an. Özür dilerim. Polis ay. Ne oldu? Polis nereye gidiyor? Polis nereye gidiyor? Polis çok merak ettim. Polis nereye gidiyorsun? Gel bakalım polis. Evet arkadaşlar, polis birilerini kovalıyor. Oha lan. Polise yetişemiyorum. Lan polise yetişemiyorum. Abi polise yetişemiyorum. Polis kimi kovalıyorum polis? Vallahi gitmiyor araba. Araba gitmiyor abi. Teker gitti benim teker. Neyse. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir de şuradan uçalım diyeceğim de yok, uçamadık. Neyse. Neyse. Neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Franklin in. İnsanları selamla, saygısızlık yapma. <laughs> Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Bugün de yine araba kazası, yani arabaların çarpışma testini yaptık ve güzel bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. O zaman hoşça kalın.